Haber ekibi olarak bu kez Meis'ten değil Yunanistan'ın başka bir adasından sizlere sesleniyoruz. İşte Bozburun, Marmaris Bozburun Yarımadası'na sadece altı buçuk kilometre mesafedeki Simi Adası, Türkçe ismiyle de Sömbeki Adası'ndan sizlere sesleniyoruz ve şu anda tekne ile Simi Adası'na doğru ilerlemeye devam ediyoruz. Sömbeki Ege Denizi ile Akdeniz'in buluştuğu bölgede küçük fakat tarihi bir ada. Coğrafi olarak on iki adaları zincirinin bir parçası. Türkiye'nin Datça Limanı'na sekiz kilometre, Bozburun Limanı'na ise sadece altı buçuk kilometre mesafede bulunuyor. Rodos ile mesafesi kırk bir kilometre, Atina'nın limanı olan Pire'den uzaklığı ise tam dört yüz yirmi beş kilometre. Adanın alanı altmış beş kilometre kare ve nüfusu da iki bin beş yüz olarak biliniyor. bin beş yüz yirmi ikide Kanuni Sultan Süleyman'ın Rodos'u fethetmesiyle birlikte Simi Adası da, yani Türkçe ismiyle Sömbeki Adası da Osmanlı'ya bağlanmıştı ve bin dokuz yüz on iki yılına kadar tam dört asır Osmanlı yönetiminde kaldı Sömbeki Adası. bin dokuz yüz on iki yılında ise İtalyanlara bırakıldı burası ve bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İtalyanlar da Yunanistan'a adayı bıraktılar. Evet, e, ada şu an itibariyle küçük bir ada ama Meis'ten sonra Türkiye'ye en yakın kıyısı bulunan adalardan birisi konumunda. Hemen kamera arkadaşım gösterebilirse Datça hemen karşımızda sekiz kilometre mesafede en yakın mesafe ve Bozburun Yarımadası da altı buçuk kilometre mesafede. Bizler A Haber ekibi olarak işte bu bölgede Yunanistan'ın silahlandırdığı Simi Adası'na doğru ilerliyoruz. İşte Yunanistan yirmi üç adanın yirmi ikisinin askeri gayri askeri statüsünü değiştirdi ve bu adaları, işte Sömbeki Adası da bunun içerisinde on adaya bir birlik gönderdi. Bunun yanı sıra Rodos Adası'na bir mekanize tümeni, İstanköy yani Kos Adası'na da Bodrum'un hemen karşısındaki en yakın adaya da bir mekanize tümeni kurdu. Ve şu an itibariyle işte eğer kameraman arkadaşım gösterebilirse feribot da şu anda Yunan feribotu da Simi Adası'ndan şu saat itibariyle ayrılmış bulunuyor. Evet, adada küçük bir birlik bulunuyor ve Yunanistan'ın işte bu tam Ege ile Akdeniz'in orta, e, Yunanistan, e, pardon Bozburun Yarımadası ile Datça Yarımadası'nın ortasındaki bu stratejik adayı silahlandırmış durumda ve burada da küçük bir birlik bulunuyor. Bunun yanı sıra işte Simi Sömbeki Adası'nda bir hücum, Yunan hücum botunun da sahil güvenlik botlarıyla birlikte, Yunan sahil güvenlik botlarıyla birlikte adada sürekli devriye gezdiğini söyleyebiliriz. Evet, gayri statü değiştirildi dedik. İşte o adalardan birisi Simi. bin dokuz yüz yirmi üç Lozan ve bin dokuz yüz kırk yedi Paris anlaşmalarının gayri askeri statüsü bulunan yirmi üç adanın Hukuki statüsü ihlal etmiş ve adaların egemenlik devri tartışmalı hale getirdi Yunanistan'ın bu girişimi. İşte bu anlaşmalar gereği Yunanistan gayrı statüyle devredilen yirmi üç adanın yirmi ikisinin statüsünü tamamen değiştirdi. Adalardaki Yunan askeri faaliyetlerine dayalı veriler bununla da sınırlı değil tabii ki. Askerleştirilen ve silahlandırılan yirmi üç adanın hepsinde de Yunan askeri birlikleri konuşlandırılmış durumda. Aynı zamanda yirmi üç adada kolluk kuvvetleri de mevcut. yirmi üç adanın tümünde de askeri zırhlı araçlar, ekipmanlar mevcut olduğu biliniyor. Peki Yunanistan bu cesareti nereden alıyor? Tabii ki yandaşları. İşte Türkiye, bir e, Fransa ve Birleşik Arap Emirlikleri Güney Kıbrıs Rum kesimiyle, işte bu yandaşlarıyla birlikte maalesef bize çok yakın olan bu adaları Yunanistan silahlandırmaya devam ediyor. Bizler A Haber ekibi olarak işte Simi Adası'na doğru yolculuğumuz devam ediyor. İlerleyen saatlerde gelişmelerle sizlerle birlikte olacağız diyerek sözü şimdilik buradan size bırakıyoruz.